Melikeciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Sana çocuklarla güçlü bağ kurma konusunda bu ilk teklifi gönderdiğimde, mail olarak, mesaj olarak gönderdiğimde ya ben mi diye böyle <laughs> bir mesaj gelmişti.
<laughs>
Ben işte o ben kısmını öncelikle açıklayarak başlamak istiyorum. Çocuklar iş yerine geldiğinde senin onlarla olan bağın, senin YGA tecrüben, senin kendi içinde hem çocuk hem anne şefkati tarafın aslında bu bağı benim içinde oluşturdu. Ve bizi dinleyenler ve izleyenler de bu bağı duysun istedim. Duymanın ötesinde faydalansın istedim. Melike kimdir diye direkt böyle bir başlamak istiyorum. Bana göre bir ederi var ama bizi dinleyenler açısından Melike kimdir?
<laughs> Ne güzel bakıyorsunuz ki öyle görüyorsunuz diye gireyim ben de. Gerçekten ilk başta böyle bir panik olmuştum. Çocuk mu, ben mi, niye ben falan diye. Şöyle anlatayım aslında. Ben bu İzmir doğumluyum. Boğaziçi Üniversitesi'nde işletme okudum. Üniversiteyi okurken ama üniversiteden çok fazla vakit geçirdiğim bir yer vardı. Orası da YGA'ydı. Orası bir sivil toplum kuruluşu. Orada 3000 saatin üzerinde aslında gönüllü olarak çocuklarla çalıştım. Üniversiteden mezun olunca da ben insan odaklı bir şeyler yapmam lazım güdüsüyle insan kaynaklarında çalışmaya başladım. Şu anda da aslında sizinle birlikte ASVK'de Kurumsal Akademi'de çalışıyorum. Kısaca özetlersem ama iki tane abim var. Ailem de İstanbul'da yaşıyor, buradalar. Kısaca böyle diyebilirim.
Şimdi ben özellikle çocukla bağ oluşturma kısmında çocuğu olmayan seni seçtim. Çünkü neden?
Evet. <laughs>
Bu bağ oluşturma kısmı öyle bir şey ki illa çocuğun olmasına da gerek kalmıyor. Yani bu çocukla bağ oluşturmayı biz çalışan annelere kendi tecrübenden, kendi deneyiminden bugün bize aktarırsan biz de buralardan bir şeyler alırız diye düşünüyorum. Ama öncesinde çocukla bağ oluşturmanın sendeki karşılığı ne, onu merak ediyorum.
Benim gözümün önüne çocukla bağ kurmak deyince hep böyle aynı hizada böyle iki şey geliyor. Yani şunun gibi falan böyle. Ne demek istiyorum? Aslında yani bir birey olarak hani karşıdakine aynı seviyede bakabilmek gibi geliyor. Bizim çünkü dengelerimiz karışıyor. Yani karşımızda çocuk olunca biz mi yukarıdayız, o mu aşağıda, hani aynı yerde olabilir miyiz gibi karışıyor sular. Aslında onu anlamak, onun ihtiyacını duymak, onunla aynı dilden konuşabilmekmiş gibi geliyor. Onun dışında da bir sevgiyi, bir güveni sağlayabilmek, ona o şefkat dediniz ya siz de girişte, aslında o ortamı verebilmek sanki o güçlü bağın hani temel kriterleriymiş gibi geliyor.
Şimdi şu hareket beni benden aldı. Yani şu değil, şu değil ama bu. Yani aynı hizadayız.
niyetiyle, bakış açısıyla bireyiz. Evet, belki sözcükte çok büyük bir şey gibi ama şu böyle somutlaşınca bambaşka kapılar açtı bende. Şimdi bunu yapmak ve o şefkati getirmek nasıl olur? <laughs>
<chuckles> Nasıl olur?
Ya bazen senin tecrübenden, bazen o kadar saat deneyimin var, o deneyimlerden nasıl oluyor bu iş?
<chuckles> Evet. Ben de dün bakınca aslında böyle şey fark ettim. Yani nasıl oluyor? Böyle daha çok dinleyerek oluyor galiba. Yani onları dinleyerek, onunla aynı teması kurarak. Geçenlerde bir tane böyle araştırma okudum. Çok ilginç şey söylüyor. Böyle Amerika'da yapmışlar. Ebeveynlere soruyorlar. Yani siz çocuklarınızla en önem verdiğiniz şey ne? Yani ne olsun istersiniz? %90'ı şey diyor, iyilik olsun, işte hani yardımsever olsunlar, dünyaya faydalı olsunlar istiyorlar. Sonra çocuklara dönüyorlar, soruyorlar. Sizden acaba hani ebeveynleriniz neler bekliyor? Hani nelerde iyi olmanızı istiyorlar? Onlar da diyor ki başarı ve mutluluk. Aslında hani şey değil, şaşırtıcı değil. Bir yandan yani o iyilik olması aslında hem toplumsal olarak hem dini olarak her inançta çok övülen, çok öne çıkarılan bir şey. Bir yandan başarılı da olmak zorunda aslında, bu ikisinin de olması gerekiyor ama biz ne söylüyoruz? Hani bizim ajandamızda ne var? Hani görünür olarak ne var? Gizli olarak ne var? Ne gösteriyoruz çocuklara? Aslında ben de onu çağrıştırdı bir yandan. Yani biz hani öyle olsunlar istiyoruz ama bir yandan da başarılı olsunlar. Daha çok başarılı olsunlar. Hani çünkü dünya çok daha işte farklı bir yer ve oraya hazırlanmaları gerekiyor gibi bir şey oluşturuyoruz onların üstünde. Bu bana bayağı bir ilginç geldi. Ondan da şeyi hatırladım. Bir tane işte yakın bir akrabamız var. Onun oğlu şeye hazırlanıyor, lise sınavlarına hazırlanıyor. Birazcık böyle stresli. Hani ben de onlara böyle misafirliğe gittim, sohbet ediyoruz falan, nasıl gidiyor, iyi mi? Sonra biz bir ara onunla hani ikimiz ayrıca sohbet etmeye başladık. Böyle yavaş yavaş anlatırken bir yerden işte ya çok yoruldum artık, hani olsa bitse. Bir yandan da böyle hani fiziksel olarak da omuzlar düşmüş, hani çok büyük var üzerine, yani hani onu hissedebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Sonrasında bir yerde bir anda şey söyledi. Ya dedi, benim ailemde çok başarılı insanlar var. Hani sen varsın, işte bilmem ne abi var ve benim en az sizin kadar başarılı olmam gerekiyor. Ben böyle dondum kaldım. <chuckles> Yani hani nasıl bir etki yaratıyoruz, işte bu nasıl olmuş, hani ben ona hiç böyle bir şey söylemedim tabii ki ama hani öyle bir baskı gelmiş ki ona, onun için bir başarı eşiği olmuşuz biz. Hani en az oraya kadar gelmesi gerekiyor ve bunu yapamazsa nereye ne olacağını da bilmiyor bu arada. Yani hani çok aslında tedirgin bir yandan, hani ya başarısız olursam çünkü ailem beni kabul etmeyecek ya da işte daha büyük halkada bütün akrabalarım bana nasıl bakacak, acaba beni sevmeyecekler mi gibi bir korkunun oluştuğunu fark ettim.
Bununla yüzleşmek bana böyle bir çok çarptı. Çünkü hani ben de çocukluğuma gittim bir yandan. <laughs> Hani öyle işte başarıyla kabul gören, işte hani ya takdir alamamış mı Melike, hani <laughs> nasıl alamaz, nasıl 96 alır falan denilen kişi olduğum için bir yana bana çok çarptı. Yani hani niye böyle ya, bir dakika hani böyle olmaması lazım diye. Sonrasında bayağı bir sohbet ettik. Ben onu dinledim. Hatta bayağı uzun oldu. Genelde onun iletişimi o gün şeydi böyle ailesine karşı, kardeşine karşı tamam olur falan yapmayalım. Genelde olumsuz, çok düz böyle çok kısa cümlelerle. Biz o gün onunla böyle 1,5 saat, 2 saat sohbet ettik. Annesi dedi ya ne konuştunuz? Hani böyle hayatta bu kadar çok konuşmaz. Hani ne yaptım? Dinledim. <laughs> Hani böyle onunla aslında yani neye ihtiyacı var? Ne yapmak istiyor? Hayatında aslında neler olsun istiyor şu anda? Onun dünyasında neler oluyor? Hani dışarıyı tamamen bağımsız bırakırsak onun dünyasında neler oluyor? Onları duymaya çalıştım. Öyle olunca zaten böyle hani o aynı seviye dedik ya, o seviyenin olmaması mümkün değil zaten. Yani hani o zaman da bir akışa giriyorsunuz. Hani o an hem onunla zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz, hem eğleniyorsunuz, hem işte birlikte bir yerden bir yere gidiyorsunuz.
Evet.
En gözümün önüne canlanan kısım o oluyor.
Şimdi sen bunları söyleyince ben de bu korona döneminde yaşadıklarıma döndüm. İlk bir hafta ben nasıl yapacağım, işte evi nasıl temizleyeceğim, yemeği nasıl yapacağım, çocuklarla Teams üzerinden nasıl bağlanacağız? Böyle bir kendimle ilgili kaygılara, bunları nasıl yapacağım kısmını planlamaya, zihnim meşgul bir şekilde evde dolaşıyorum.
Hı hı.
Sonra bir anda çocukların odalarında resim yaptığını gördüm Melike. Ay dedim ya, yani onlar ya ağızlarını açmıyorlar, oturmuşlar resim yapıyorlar ve bir şeylerle uğraşıyorlar. Ve bir anda şükrettim ve dedim ki ya Şirin, çocuklardan bir şey öğren. Yani ama ona ne zaman oldu o öğren kısmı?
Hmm.
Böyle bir anda durup bakıp dinlemeye başlamamla oldu. Yani illa dinlemek, onları ne söylediklerini dinlemek değil, onların o alanında ne olduğunu dinleme kısmı da benim bağ oluşturmamı sağladı. Ondan sonra çok kavgalar oldu evin içinde, birbirlerine kızdıkları anlar oldu. Ama o anda da benim içimden şu şefkat gelebildi. Yani şefkat böyle o anda fışkırdı. Ne yapsın ya, çocukların da oynayacak bir yerleri yok, yapacak bir şey yok. Bak sen kendi içinde bir sürü listeler peşinde koşuşturuyorsun. Çocuklarının bir oda ve bir tablet ve bir ders var. Onlar ne yapsın diye şefkat geldi. Şimdi seni dinlerken şunu hissettim. Yani gerçekten dinlemek aslında şefkati de beraberinde getiriyor sanki.
Evet, kesinlikle. Şey var, bu şefkat deyince gözümün önüne o geldi. Bir tane Afrika kabilesini duymuştum. Orada birisi bir kötülük yaptığında, bir hata yaptığında o kişiyi böyle bir çember oluşturuyorlar. O kişiyi alıyorlar. 2 gün boyunca onun aslında yaptığı iyilikleri ona anlatıyorlar. Ve şeye inanıyorlar. Aslında bir kişi hata yaptıysa, kötülük yaptıysa da aslında onun içinde yine o iyilik var. Bizim ona yardım etmemiz lazım. Ona onu hatırlatmamız lazım diyorlar. Ama bunu yapabilmeleri için bir yandan da hani onu aslında biliyor, görüyor, onun dünyasında neler olduğunu biliyor olmaları gerekiyor. Yani onunla o anı paylaşmış olmaları gerekiyor. Bana çok çarpmıştı bu çünkü şey böyle nasıl yani hani ben hata yaptığımda bana iyiliğimi söyleyecekler, tam tersi. Nasıl bir şey yaratır ki bu bende diye. Sonra bir arkadaşımla paylaştım. Gerçekten böyle karşılıklı olarak bunu yapmaya başladık. İnanılmaz bir şey yaratıyor. Böyle hani tekrar direkt o yola giriyorsunuz. Hani o yoldan çıktığınız anda bir anda bir böyle ya güvendeyim ben. Evet hani çevremde de böyle insanlar var. Ben her türlü zaten hani o yoldan devam edebilirim. Hani hiçbir sorun yaşamadan her şey yoluna girebilir hissiyatı inanılmaz bir güven veriyor insana.
Çok özel bir şey. Yani bunu ben de duymuştum. Çok çok özel bir şey. Çünkü insanoğlu her an her şekilde hata yapabilir ama hata yapmasına rağmen benim içimde iyi ne var? O iyiyi bulmak ve o iyiye tutunmak beni ben yapan şey aslında. Evet, hatalarımız da olacak ama içimdeki özüme tutunabilmek bambaşka bir ufuk açacak. Peki bizi burada dinleyenlere bu güzel sohbetten onlara böyle küçük bir hediye versek çocukla güçlü bağ oluşturma konusunda.
Hı hı.
Onlara bugün bizi sabah yayınlayacağım bu postu. Sabah dinledikten sonra gün içerisinde ne yapmalarını önerirsin?
Hı.
Bir hediye gibi.
<chuckles> Bir hediye verecek olsam aslında şeyi veririm galiba. Dönsünler o evin içinde çevresinde kim varsa aslında hani çocukları varsa çocuklar olsun onlar, yoksa aile üyesinden diğerleri de olabilir. Onları gerçekten hani o alanı dinlemek dediniz ya siz de, o anlamda dinlemeye çalışsınlar. O gün boyunca gözlemlesinler. O günün sonunda da onlarda gördükleri iyilikleri, iyi yaptıklarını, ona yarattığı etkiyi aslında onlara anlatsınlar. Yani karşılarına alıp bayağı ya sen bugün şöyle yaptın, farkında mısın ve şöyle güzel şeyler de yaptın. Bunlar da ben de şöyle güzel bir etki yarattı. Ben de sonrasında böyle yaptım diye onlara yansıtmaları belki güzel bir şey olur.
Şimdi beni şöyle bir yere getirdin. Odanı topla, odanı topla mı demek? Yoksa odan dağınıkken bile tüm dersine konsantre bir şekilde odaklanabildin. Yani tüm ders saati boyunca sen oradaydın. Odanın dağınık olması, etrafında ne olduğu hiç önemli değil.
Hı hı.
Sende iyi olan bunu görebilmek.
Evet.
O bakış açısıyla çocuklarına baksınlar Ve akşam onlara söylesinler. Hatta bu Instagram postunun altına da bizimle paylaşsınlar. Neler dinlediler, neler gördüler ve çocukları onlara nasıl tepkiler verdiler. Hep birlikte göreceğiz bakalım.
Harika olur.
Çok teşekkür ederim Melike, çok sağ ol.
<chuckles> Ben çok teşekkür ederim.
Yine o böyle bütünlüğüne, kucaklayıcılığına, şefkatine sağlık diyorum. İyi ki varsın.
Siz de iyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.